Üzerinde çalışılan katmana maske özelliği uygulanarak ilgili katmanın sadece belirli bir alanının görüntülenmesi sağlanabilir. Bunun için üzerinde çalıştığımız resmin bir layer olması lazım. Biz bu görseli dışarıdan olduğu gibi açtığımız için bu bize background yani geri plan olarak geldi. Bu background'ı geri plana dönüştürmenin bir yolu üzerine mouse'la çift tıklamak, diğer yolu ise sağ tıkla Layer from Background demektir. Burada layer'a isim verdiğimiz zamanki gibi bir pencere önümüze çıkacak. Bu pencereyi onayladığımız zaman artık üzerinde çalıştığımız resmin de bir katman olduğunu görebiliriz. Daha sonra resmin içinde üzerinde çalışmak istediğim alanı herhangi bir seçim aracıyla seçiyorum. Mask penceresi açık değilse Window menüsü altından Mask seçeneğiyle maskelerle ilgili özelliği de ortaya çıkarıyorum. Buradan Add Mask diyerek veya Layer menüsü altından Add Layer Mask diyerek bu özelliği aktif hale getiriyorum. Buradaki ayarlardan Density ayarı bizim seçmediğimiz alanın çalışma alanında ne kadar görüneceğini, Feather ayarı ile ise çerçevemizin kenarlarının ne kadar net görünüp görünmeyeceğini ayarlayabiliriz. Seçtiğimiz alanın tersine eğer görmek istiyorsak Invert diyerek de tam tersi alana maskemizi uygulayabiliriz. Tekrar Invert diyerek ilk seçeneğimize geri dönebiliriz. Daha sonra bu yaptığımız ayarları eğer beğenmediysek çöp kutusunun ikonuyla Layer Mask'ı tamamen kaldırabilir veya Apply Layer Mask diyerek bütün bu uygulamalara onay verebiliriz.